Aa Meryem Hanım.
Aman Allah. Dur dokunma. Dokunma, önce ben bir bakayım.
Ay Allah'ım ya, şeytana kurşun ya Rabbim ya.
Dur. Hatice abla bana şöyle küçük bir şey getirsene. Yastık gibi bir şey başının altına koyalım.
Allah'ım ya. Tamam yastık getireyim. Allah'ım ya Rabbim ya, şeytana kurşun.
Meryemce. Bir de hemen telefon. Telefon.
Ne?
Telefon.
Tamam.
Meryemce Hanım. Beni duyuyor musunuz? Meryemce Hanım. Meryemce. Meryemce Hanım.
Nasıl oldu bu?
Bebeğim, acıyor mu çok?
Yo, dokunmayınca acımıyor. Ama bütün sırtım mosmor, gördün mü?
Bakayım.
Oo.
Oo. Kıyamam sana.
Üzülme sen Mustafa'm, boş ver. Önüme bakmadım, düştüm işte.
Bundan sonra seni aşağı kucağımda indireceğim.
<laughs> Tamam.
Ya da istiyorsan bir yürüyen merdiven kuralım.
<laughs> Olur. <laughs>
Asansör.
O da olur. <laughs>
Ya da istiyorsan dünyayı birinci kata çıkartayım. Hı? Ve ayaklarına sereyim.
Oo, canım yandı. Of.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ya. Of.
Canımın içi.
Canım.
Bebeğim. Hadi gel.
Sen uyu Mustafa'm, ben biraz kitap okuyayım. Uykum yok.
Uykun yok mu?
Çok kahve içtim, uykum kaçtı herhalde.
İstiyorsan sana biraz masal anlatayım ha?
Ya Mustafa'm.
Ya da istiyorsan koyunları sayalım ha? Gel. Gel. Şöyle uzan bakalım. Hmm. Kapat gözlerini şimdi. Ha? Şimdi kapa gözlerini. Yemyeşil çayırlar, ortada bir çit var. Kapa gözlerini.
Kuzucuklar geliyor sağdan. Hop, ilk koyun atladı. İkinci koyun hop atlarken takıldı. Şimdi geriye gidecek. Tek...
Mustafa'm, benim hakikaten uykum yok. Ben salonda biraz kitap okuyayım.
Bebeğim neyin var?
Bir şeyim yok, iyiyim.
Şöyle gözlerimizi kapatsak, birbirimize sarılsak belki uykumuz gelir. Hadi gel. Gel.
Peki tamam.
Sen o zaman kitap oku. Ben de uyuyayım bari. Of.